Tamam hocam. Alkışlar gençlerimiz için çok teşekkür ediyorum. Evet, konserimiz nasıl gidiyor? Güzel gidiyor değil mi? Elimizden geldikçe, gerçi bu konuşmayı hani bitince konuşacaktım ama şimdi hem içim kıpır kıpır hem sizin gibi güzel insanların karşısında olmak gerçekten bizim için gurur verici. Hepinizi emin olun ayrı ayrı seviyoruz. Yani gönülden gelen bir şey bu. Asla sözle değil, özle olan bir şey. İnşallah hizmetimizden memnunsunuzdur. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Şimdi benim kanuncu Mustafa'm var. Ben ondan Kanuni Mustafa Bey diyorum. Kendisi zaten çok koyu bir Galatasaraylı. Onun için de bir... Evet. Yalnız hocası Fenerbahçeli, kendisi Galatasaraylı. Her zaman diyor ki aslan kanaryayı yer. Hep bana öyle diyor. Biz de eyvallah ediyoruz onlara. Peki Mustafa için bir alkış alabilir miyim? Duydum ki unutmuşsun parçası. Alkış istiyorum Mustafa için. Çok teşekkürler. Şimdi size bir Mustafa'nın sürprizi var. Cimbom Galatasaray. Evet Yusuf. Evet. <laughs> Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Tamam. Evet, alkış. Hızlandır. Çok teşekkür ediyorum Mustafa. Çok sağ ol. Süper. Çok heyecanlı kendisi. Çok sağ ol.